İyi akşamlar Onur Bey.
İyi akşamlar Olcay Bey.
Gündemle ilgili birkaç sorumuz olacaktı. Bunlara e, yanıt verebilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii ki.
Piyasanın dünkü düşüşünü neye bağlıyorsunuz?
Şimdi piyasada dünkü düşüşü anlamak için birkaç e, metrikten bakmamız lazım. Bunlardan bir tanesi şu. E, şimdi gayri safi milli hasıla açıldı, e, açıklandı Amerika'da. Tabii bu pozitif açıklandı. Şimdi bu veri pozitif gelince genelde insanlar şey zannediyorlar. Bu veri pozitif geldiği zaman yükselişe geçecek zannediyorlar. İlk başta böyle konumladılar kendilerini fakat bu tip verilerde özellikle gayri safi milli hasıla verilerinde pozitif geliyorsa eğer, pozitif demek aslında ekonomi iyi demek. Ve Fed de duruma şöyle bakıyor. Ee, biz şu an yüksek faizlerdeyken ekonomi iyiyse o zaman biz artık faiz indirmeyelim. Ee, hem doları riske atmayalım. E, gayri safi milli hasıla da iyiymiş. O zaman belki faiz indirmeyiz. Şimdi bunun getirdiği bir, e, ilk başta anlaşılmadı ama sonra anlaşılınca e, bununla ilgili hemen e, piyasa şey cevap verdi, negatif cevap verdi. Ben şey diyorum buna, yani e, tweet de attım bununla ilgili. Sem amca daha hala dolar istiyor. E, dolara doymamış. E, ve anında şimdi faiz vesaire gibi konular hemen riskli varlıklarda çok çabuk tezahür eder. Riskli varlıklar zaten e, bir tarafta kelebek kanat çırpsa bu tarafta hemen reaksiyon gösteriyor. E, Bitcoin hızlı şekilde şeye başladı, e, düşüşe başladı. Tabii ben e, genel olarak şeyi de düşünüyorum. E, bundan bir hafta önceki işte Trump'ın e, konuşması, ondan önce Powell'ın faiz indirebiliriz sinyalini veriyor olması bir yükselişle neden oldu. Fakat ben bu yükselişlerin altı dolu yükselişler olduğunu düşünmüyordum. O gün de düşünmüyordum. E, onu da söylemiştim. Çünkü bunlar piyasa reaksiyonları değiller aslında. Biraz daha spekülatif, hatta manipülatif yükselişler. Şimdi manipülasyon yükselişleri de, spekülasyon yükselişleri de maalesef aynı hızda tekrar olduğu yere geri dönüyorlar. Hatta daha da aşağıya doğru geri döndü. Zaten e, Trump'ın bu Merkez Bankası üzerindeki e, bu baskısı, e, bir şekilde faiz indirme baskısı ve Merkez Bankası'nın, Amerika'daki Merkez Bankası çok bağımsız bir konsept. E, bunu çok böyle içinde bulunduğumuz dünyada anlamamız çok mümkün değil. E, şimdi Lisa Cook'un oradaki istifasını istemesi ve Lisa Cook'un bununla ilgili bir dava açması falan, bunlar Amerikan piyasalarının çok sevdiği, alışık olduğu hareketler değiller. O yüzden de piyasalar negatif etki verdiler. Ama ben tabii ki kripto para e, piyasasının bunlardan daha fazla derdi olduğunu düşünüyorum. Onu ayrıca anlatırım.
Peki, değerli yorumunuz için teşekkürler.
Rica ederim.
Peki bu düşüş devam eder mi? Sizce ayı sezonuna giriş yaptık mı?
Mükemmel soru. yetmiş milyon tek yürek bir soru. Ee, ayı sezonuna giriş yaptık mı? Bence e, bunu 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 yani çok sert bir şey demek istemiyorum ama e, ayı sezonu olmasa da belki bir kutup ayısı sezonuna giriş yapmış olabiliriz. Çünkü e, Zaten bir senedir, hatta bir buçuk seneden beri e, boğa yapmış bir Bitcoin var ortada. Şimdi tabii her zaman biz tabii eskiden beri iki bin on yediden beri olanlar kripto para hareketlerine çok alışmış durumdayız. Çünkü neyi düşünüyoruz? İşte ilk başta Bitcoin belli bir fiyatını yapar. O fiyatı yaptıktan sonra bu para işte altcoin'lere akar. Sonrasında da işte dominasyonun düşmesiyle, çünkü neydi dominasyon? Bitcoin'in bütün kripto paralar üzerindeki varlığının alanı. E, şimdi yüzde altmışlar kadar yüksek bir oranda Bitcoin dominasyonu var. Hep bir dominasyon grafiği üzerinden daha boğa gelmedi gibi düşünüyoruz. Çünkü yatırımcının çoğu, ufak yatırımcının çoğu, şimdi onu da bir ayırmak lazım. Yatırımcının büyüğü Bitcoin'de ama ufak yatırımcının çoğu e, altcoin'lerde. Çünkü altcoin'ler çok daha volatil, çok daha yüksek çarpanlarla yükselişler daha önce yaptığı için küçük yatırımcı orada duruyor. Ve küçük yatırımcı şöyle hayal ediyor. Geçen döngülerde olduğu gibi Bitcoin'de işte belli bir orana geldik. Buradan aşağıya paralar akacak, altcoin boğası yaşanacak vesaire. Ama insanların bence genel olarak, benim de bazen e, unuttuğum ama şöyle bir gerçeklik var. E, maalesef dünyada para yok. Dünyada iki bin yirmi birde her şey değişti. Pandemide e, dünya bambaşka bir yöne çevrildi ve pandemiden sonra bir daha eskisi gibi olmamak üzere ekonomik kırılımlar gerçekleşti. E, o yüzden Bitcoin boğasını yaşadı. Altcoin boğası olacak mı? Tabii ki bir gün boğa olacak. E, ama ben e, altcoin'in de, altcoin'lerin de belli başlı altcoin'lerin çok ciddi, özellikle geçen yaz fiyat hareketlerini yaptığını, kendi boğalarını yaptığını e, düşünüyorum. Ben artık boğa denen konseptin kripto para piyasasında daha lokal olacağını, bölgesel ve dönemsel projeler özelinde boğalar yaşanacağını düşünüyorum. Öyle kümülatif büyük bir, bizim alıştığımız iki bin on yedide falan olan yüz x çarpanlar, beş yüz x çarpanlar falan olan bir, bunu bugün düşünmüyorum, bunu ilk günden beri bunu söylüyorum. Böyle bir fiyat hareketi göreceğimiz altcoin'lerde düşünmüyorum. Umarım herkesin biri bin olur. Umarım böyle çok büyük bir akın akın atır yatırımcının altcoin'lere indiği bir boğa piyasası altcoin'lerde yaşarız. Ben de çok isterim. Biz de çok isteriz. Biz sonuçta bir kripto para borsasıyız. Ama e, ayı sezonu, yani çok bunu demek çok sert tabii, ayı sezonuna girdik demek ama e, bence sıkıntılı bir sürece merhaba diyoruz yavaş yavaş.
Ayı sezonunda olduğunuzu belirttiniz. Ancak bugün sonuçlanan bir anket vardı. Sosyal medyamızda en çok takip edilen iki token'ın Flame ve Rosa olduğunu söylediler takipçilerimiz. Ayı sezonundayken bu iki token'ın yükselişini neye borçluyuz?
Ya şimdi bir kere ayı sezonundayız demedim. Onu da bir konuşalım. Ayı sezonunda değiliz. E, ayı sezonuna giriyor olabiliriz ya da ufak bir ayıcığın içerisinde olabiliriz. Şimdi ayı sezonu deyince başka bir şey oluyor.
Tam öyle bir şey demedim ama olsun. Ee, şimdi aslında bu biraz önce söylediğimi pekiştiren bir şey yaşıyoruz. Ne bu? Dönemsel ve ürünün ki ürünlerin farklı hype'ları olacağı döneme girdik. Zaten çok uzun süredir böyle bir dönemin içerisindeyiz. İşte ürün gamlarının kendi içinde bazı hype'ları oluyor. İşte meme projelerinin hype'ları oluyor. DeFi projelerinin hype'ları oluyor. Şimdi DeSci diye DeSci galiba Decentralized Science diye şey merkeziyetsiz bilim projelerinin hype oluyor. İşte atıyorum falan. Böyle dönemsel hype'lar oluyor. Bizim de kendi borsamızın içerisinde olan ürünlerde bazı lokal ürünler var. Bunlar arz talep dönemleri yükseldiği zaman kendi içlerinde ufak ralliler yaşıyorlar. Aslında artık bu tanımlamaları şuna göre değişmek, değiştirmek lazım. Ayı boğa sezonları kripto paradan bence uzaklaşacak sektörden. Rally dönemleri ve rally dönemi olmayan dönemler olacak. Olmayan dönemlerde başka bir isim bulmak lazım. Çünkü rally dönemleri, e, o, o ralliler belli başlı ürünlere yansıyorlar. Bizim borsamızda da bu dönemde e, Flame, tabii ki şunu da söyleyeyim, Flame ve Rosa gibi ürünler aslında çok büyük çarpanlardan gelmiş ürünler. Hype'larını çok yüksek hype'larını yaşamış. All time high'ları çok yüksek ürünler. Aslında o günlere bakarsanız o fiyatları şu an çok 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 aşağıdalar. Bu büyük bir potansiyel demek bir noktada. Ama bir noktada da işte kripto para piyasasının ne kadar volatil olduğunu da kanıtı. Şimdi ben hep onu söylüyorum. Ee, bir üründeki e, rally olup olmaması kişiye göre değişiyor ve o kişinin o ürüne hangi fiyattan dahil olduğuyla alakalı. Şimdi yetmiş kuruştan e, şey almış, Rosa almış biri için rally'nin R'si düşünülmezken bundan on beş gün önce Rosa almış biri şu an iki kat, üç kat, dört kat karlılık taşıyabiliyor. Dediğim gibi bu e, içerideki e, bizim hareketimiz e, şu an bu dönemde SAFEbit borsasındaki lokal ürünlerde bir hareketlenme var. Umarım artarak devam eder.
Evet, Amerikan e, Devlet Başkanı Donald Trump'ın piyasalara etkisi ile ilgili az önce görüşlerinizin bir kısmını iletmiştiniz.
Evet.
Bundan sonraki dönemde de Trump'ın piyasalara müdahalesi konusunda düşünceleriniz ne olacaktır acaba?
E, vallahi ben bu sarı kafadan biraz rahatsızım. E, çünkü bu arkadaş e, Trump ilk geldiği günden beri, yani Trump bir iş adamı. Trump manipülasyonun, ya bu işin vakkosu, öyle söyleyeyim. Yani Trump çok manipülatif bir adam. Zaten geçmişine dönüp baksanız da bunun ne olduğunu görürsünüz. Trump bir noktada bir müteahhit. Trump bir sürü işe girmiş. Hatta Trump'la ilgili geçenlerde bir kitap okudum. Girdiği sektörlerdeki işte elli tane sektöre girdiyse kırk sekizinde zaten batmış bir adam Trump bir noktada. Yani Trump'ın kripto paraları çok seviyor olması ve kripto paraları üzerinde bu kadar eğiliyor olması ilk günden beri benim için bir satış sinyaliydi zaten. Yani ben böyle düşünüyordum ve, ve hayırlı geleceğini de düşünmüyordum. Ee, bununla da ilgili bir sürü tweetim falan olmuştur. Evet, sektör için güzel bir şey çünkü iki bin on yedi senesinde bana bir Amerikan başkanının kendi kripto parasını yapacağını söyleseydiniz ya da işte Bitcoin konferansında insanları selamlayacağını ya da Beyaz Saray'da kripto e, şeyi, yemeği vereceğini falan söyleseydiniz inanamazdım. O dönem herhalde Bitcoin on milyon dolar olacak falan diye düşünürdüm böyle bir şeyi. Ama e, bunları Trump'ın e, kişisel servetini arttırmak için yaptığını düşünüyorum bu tip durumları ve bir, bir noktada kendine bir alan açıp dolarını biraz daha değerlendirmek için, daha fazla dolar toplayabilmek için, Çin'in elinden bu sektörü alabilmek için bir takım hareketler olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu hareketlerin samimi olduğunu düşünmek çok naifçe bir şey olur ve bu sektörde hiçbir şey samimi değil. Ee, ama ben e, uzun vadede bu kadar regüle edilen, bu kadar e, kurumsal oyuncunun içinde olduğu, bu kadar e, Amerikan başkanının iki dudağının arasına sıkışmış bir piyasanın uzun vadede problem yaratacağını düşünüyorum. Zaten bunların şeylerini de görüyoruz.
Bu aralar timeline'da merkeziyetsiz bilim konseptindeki projeler çok görünmeye başlandı. Örneğin Bio Token. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, e, güzel soru. E, şimdi dönemsel olarak işte dedim ya, aslında bu sefer de ilk soruya geri dönüyorum. İşte rally, ayıda mıyız, boğada mıyız, işte ralliler vesaire. Dönemsel olarak kripto para piyasalarında hype'lar oluyor ve bu hype'lar bir noktada bazı sektörlere, bazı ürün gamlarına, bazı ürünlerin içine geliyor. İşte bu son dönemde de işte Bio Token diye bir şey çok timeline'da dolaşıyor. Bu da işte neden? İşte ne yapıyormuş? Merkeziyetsiz bilim yapıyormuş, ölümsüzlüğü bulmuşlar falan. İşte bunlar tabii komik. Yani hani ölümsüzlüğü bir token'ın bulması veya işte onun işte neymiş, bir tane yapay zeka agent'ı varmış. Bu işte onunla işte binlerce araştırma yapıyormuş falan. Ya bunu bilim çevresinde falan bunların bir ciddiye alınması çok normal değil ama bunlar bir kendi o ürüne katma değer katmaya çalışan fikirler. Arkasındaki ekipler nedir? Gerçekten bilim adamı mıdır, bilim insanı mıdır bilmiyoruz. E, zaten bilim adamı ya da bilim insanı olduğu için insanlar bu ürünlere yatırım yapmıyorlar. İnsanlar bunların fiyat hareketlerine göre yatırım yapıyorlar. Şu an kimse bu ürünün ne işe yaradığını konuşmazken bu fiyat hareketleri aşağı doğru derin düşüşler yapmaya başladığında emin olun bütün e, Telegram gruplarında, bütün timeline'da bu token ne işe yarıyor, bu token'ın utility'si ne gibi sorular duymaya başlayacağız. Bunlar bu işin alameti farikası, fıtratında var. Ee, ama şey bir sistem kurmuşlar. Ona, ona baktık, biz de listeledik. Bizim borsamızda da listeli. Ee, işte kendi içinde bir ekosistem kurmuş. Burada kendi içinde D E X kurmuş. Kendi içerisinde ön satış platformları kurmuş. Kullanıcıları e, hareket ettiriyor bir noktada. İşte e, daha çok konuşmaya, ürünle ilgili daha fazla pazarlama yapmaya, işte X P puanları vermeye falan teşvik ediyor. Bunlar bir noktaya kadar güzeller ama işte sürdürülebilirlik bir yerden sonra, içerideki hacim dolduktan sonra maalesef dolacak. Yeni oyuncu sistemin içine girmediği anda da e, büyük çıkışlar başlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, yatırımcılarına e, başarılar dilerim.
Değerli görüş ve yorumlarınız için çok teşekkür ederiz Onur Bey. E, bu sohbetlerimizi e, haftanın farklı günlerinde sık sık yapma niyetindeyiz. E, siz de varlığınızla, görüşlerinizle bize e, bilgi verirseniz çok memnun oluruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz bunları haftada dediğim, evet Olcay Bey'in de söylediği gibi iki üç gün yapmaya çalışacağız. Amacımız e, işte daha fazla böyle interaktiflik olması, ufak böyle hub videolarla gündem değerlendirmeleri bizim açımızdan devam edecek. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.